Bakın şöyle bir işlem tanımlanmış bize. A 8'e 4 ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi sınavda bu soru karşımıza geldiği zaman hemen biz yazmaya başlarız. 8 eksi 4. Ne demek? X yerine 8, Y yerine 4 yaz. Çarpı 8'in karesi artı 8 çarpı 4 artı 4'ün karesi. Doğru mudur? Şimdi 4 çarpı 8'in karesi 64 artı 32 artı 16. 64, 32 daha 96, 16 daha 112 diyoruz. 4 çarpı 112'den ne yapar? 448 diyoruz. Şimdi böyle yaptık. Diyelim ki sınavda bunu yaptık. Bir sonraki soruda bunu nasıl yapacaksınız? 10.000 eksi 1 şeklinde gitmeyeceksiniz değil mi? Demek ki bunlarda yakalayacağımız ufak şeyler var. Bu ifade x eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare ifadesinin değeri şudur. X küp eksi y küpün açılımıdır bu. Onun için bu tür sorularda özellikle çarpanlara ayırma konusunu, diğer deyişle özdeşlikleri, özdeşliklerdir bunlar. Özdeşlikleri iyi bilmemizde fayda var. Bu açılım neyin açılımıymış? X küp eksi y küpün açılımı. Hemen bundan sonrası çok kolay bakın. 1000'miş bu. 1000'in küpü eksi 1'in küpü. Büyük ihtimal şıklarda şu vardır. 1000 10 üzeri 3 olduğu için 10 üzeri 3 şeklinde yazdım. Eksi 1. Bu da eşittir. Üstün üstünü çarpıyorduk. 10 üzeri 9 eksi 1 şeklinde şıkları görebilirsiniz. Şıklarda vardır diyoruz. Ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Bunu nasıl buluyorduk bakın. Artık işimiz kolaylaştı. X küp eksi 1'in küpü artı y küp eksi x küp eşittir 511. Buradan açtığımız zaman bakın şu x küpler birbirini götürdü. Y küp eksi 1'in küpü 1 eşittir 511. Atalım bir diğer tarafa. Y küp eşittir 512 diyoruz. Peki buradan neyin küpü 512'dir? Y küp eşittir 8'in küpü 512 midir? Evet, 8'in küpü. Buradan y eşittir 8 diyoruz. Gelelim buraya. Bakın 2'nin küpü eksi 1'in küpü artı 3'ün küpü eksi 2'nin küpü artı 4'ün küpü eksi 3'ün küpü Böyle devam ediyor bakın. En sonda ne var? 10'un küpü eksi 9'un küpü. Şimdi burada 2'nin küpü bakın başta sonra gitti. Değil mi? 3'ün küpü gitti. Böyle hepsi tek tek gidecek arkadaşlar. 9'un küpü eksi 8'in küpü olacak burada. Değil mi? Hemen şurada bakın. Şurayı da göstereyim. Burada ne olacaktır? 9'un küpü eksi 8'in küpü. 8'in küpü bundan öncekinden gidecek. 9'un küpü de buradan gitti. En son bakın ne kaldı sadece? Eksi 1'in küpü artı 10 üzeri 3 kaldı bakın. O da 10'un 3. kuvveti eksi 1'in 3. kuvveti 1 olduğu için aynen yazıyorum. Cevabımız bu olacaktır arkadaşlar. Bu da özdeşlikleri iyi bilmenin bize çok ciddi zaman kazandıracağını tekrardan görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Onun için özellikle sınavlara girmeden önce bir özdeşlikleri hemen göz ucuyla bir kontrol gerçekleştirirseniz sizin faydanıza olur.